2022 yks tayfa sizlere yks tercih sürecinde, daha sonrasında üniversite kayıtlarında, yurt burs başvurularında bütün bilgileri burada aktarmaya çalışıyorum. Şimdi yks tercihleri zor bir süreç. Malum yaşınız itibariyle de bazı konularda bilgi sahibi değilsiniz. İşte bunun için sizlere ücretsiz tercih danışmanlığı hizmeti sunan pek çok yer var. Şimdi Instagram'dan bana soruyorsunuz Özgürce Rehberlik'ten. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben tek kişiyim, siz binlerce kişisiniz. Mümkün değil hangi birinize yetişeyim. O nedenle ben de o işi ücretli yapmak zorunda kalıyorum, haksızlık olmaması adına. Ama bulunduğunuz şehirde ücretsiz tercih hizmeti veren pek çok yer vardır ama siz bunu bilmiyorsunuz. Ne yapacaksın? Google'a gireceksin. Nerede yaşıyorsun? Mesela İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi 22 meydanda tercih platformları gezici mobil araçlarla ücretsiz tercih danışmanlığı yapacakmış. Gidemeyenler için de 153 hattından gençlere rehberlik hizmeti verecekmiş. Bunun yanında yine mesela Bursa'da bakın bir özel kuruluş, uzman kariyer, ücretsiz tercih danışmanlığı yapacakmış. Bursa Uzman Kariyer. Yine Radikal Eğitim Kurumları diyor, kaydolun diyor, ücretsiz randevu oluşturalım diyor. Yine başka bir yerde fuarlar yapılacakmış. Yani sen ne yapacaksın? Nerede yaşıyorsun? Bursa'da. Bursa ücretsiz tercih danışmanlığı diye yaz. Orada mutlaka bu tarz özel kuruluşlar, yani özel okulların, kurs merkezlerinin ücretsiz tercih danışmanlıkları var. Devletin, Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarında yine ücretsiz tercih danışmanlıkları var. Bazı yerlerde kaymakamlık, valilik bünyelerinde oluşturulan ücretsiz tercih danışmanlık merkezleri var. Yine belediyelerin oluşturduğu ücretsiz tercih danışmanlık hizmetleri var. Yani var oğlu var, çok var. Siz yeter ki araştırın. Dediğim gibi her şeyi devletten beklemeyin. Birazcık da siz tırmalayın. Var. Birçok yer var ücretsiz tercih danışmanlığı alabileceğiniz. Hele ki de İstanbul'da bakın meydanlara kurmuşlar. Gidemezsen de telefon edebiliyorsun. Bu bütün belediyelerde var sevgili arkadaşlar. Siz Google'a girip araştırın. Şimdiden de elinizi çabuk tutun. Randevu oluşturun. Çünkü onlar randevu sistemiyle çalışacaklar. Ne kadar erken randevu oluşturursanız o kadar çabuk size sıra gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.